Evet başkanım, Dursunbey'e büyük bir kazanım olan T H G M hizmete açıldı. Bize T H G M ile ilgili bilgi verir misiniz Sayın Başkanım?
Evet, e, geçen dönem iki bin dokuz seçimlerinden önce e, bayanlar, kadınlar bize bize de bir yüzme havuzu yok mu diye e, bana sitayişte bulundular. Biz de yüzmek istiyoruz diye. Biz de onlara söz verdik. Dursun Bey'imizde sosyal aktivite olarak gerçekten önemli bir açık vardı. E, bayanlara da bilhassa kadınlara. E, biz de bunu projelendirdik, ihalesini yaptık. E, sadece yüzme havuzu olmasın, içinde bir takım aktiviteler de olsun diye düşündük. Ve e, mimarımıza bunu anlattık. Saunasıyla, Türk hamamıyla, içinde fitness salonlarıyla ve altında spor salonumuz da var. Ve böylece yüzme havuzunu da yapmış olduk. Gerçekten Dursun Bey'imize layık bir şey ortaya çıktı. Ben bunu e, hizmete açınca halkımızın nasıl buna rağbet ettiğini görünce dedim ki bu mutlaka her ilçede olmalı diye e, bir kanaatim oluştu. Ama biz Dursun Bey olarak illerde dahi olmayan, vilayetlerde dahi olmayan bu tesisi Dursun Bey'imize kazandırarak Dursun Bey'imize bir e, prestij sağlamış olduğumuza inanıyorum. Gerçekten e, yabancısı olsun, yerlisi olsun, buraya gelen memurlar olsun, e, biz e, çoğu yerlerde, vilayetlerde dahi böyle bir tesis görmüyoruz diye ifade ediyorlar. Biz de bundan gurur duyuyoruz Dursun Bey olarak. E, emeği geçen bütün arkadaşlarımıza ben teşekkür ediyorum. E, gerçekten halkımız e, hizmeti aç, açtığımızda on dokuz e, Ocak günü hizmete açtık, pazar günü. Ee, geçen hafta baktığımda sıra var, kuyruk var. Yani buraya girmek için e, danışmada kuyruk oluşmuş. Bunu görünce gerçekten gurur duydum. Halkımızın böyle bir tesisten dolayı da bize sevinçlerini, memnuniyetlerini bildiriyorlar. Biz de o memnuniyeti aldıkça e, bir hizmet eri olarak E, halkımızın istemiş olduğu veya memnuniyet duyduğu bir hizmeti yaptığımızdan dolayı da memnunluk duyuyoruz. E, onun için bunu inşallah yakın bir zamanda bir bakanımızla beraber açacağız, resmi açılışını yapacağız. Şu anda hizmete sunduk.
E, gayet güzel. Herhangi bir e, anormal durumu yok. E, hizmette acaba e, eksikleri olur mu diye baktık. Maşallah her şey tas tamam olmuş. Hatta birisi şezlonglarla beraber havuzun kenarında kendisini görünce, ya başkanım sen Dursunbey'e deniz getirmişsin, şezlongları görünce ben kendimi deniz kenarında hissettim diyor da. Yani demek ki bu insanımız için bir ihtiyaç olduğunu gördük ve bu ihtiyacı gidermekten dolayı da kendimizi memnunluk hissediyoruz. Hayırlı olsun diyorum memleketimiz için, milletimize, ilçemize hayırlı olsun, kazasız belasız e, bu hizmetler de halkımıza inşallah ilelebet sunulur diyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok beğendik, çok güzeldi. Belediye başkanına çok teşekkür ediyoruz. Ki, e, daha önce yapsaydı daha mutlu olurduk ama şimdi de çok mutluyuz. E, belediye başkanına çok teşekkür ederim.
Evet. Çok güzel havuz, çok eğlenceli.
Çok güzel buldum. Yapanlara teşekkür ederim. Bir memleketin ihtiyacı giderilmiştir. En azından çocuklarımızın geleceği, yüzmeyi öğrenmesi, sportif aletlere ilgilerinin artması bakımından çok güzel bir olay. Yapanlardan Allah razı olsun, sağ olsunlar.
Röportajcı yok mu abi?